Bir. İki geldi değil mi?
Evet.
Sen say. Ben görmüyorum. Hadi. Üç.
Ben sayarım.
Dört. Dört.
Dört.
Dört.
Ben sayacağım. Dört.
Beş.
Beş.
Ya ucuna vurduğunu Esra.
Bana ne?
Ben sayacağım.
Bana ne?
Ben sayacağım.
Esra.
Hayır.
Ben sayacağım.
Say. Vurduğum anda say kızım.
Eda
Esra ucuna vurdun olmuyor.
Hayır oluyor.
beşten sonra ne geliyordu? Beşten sonra ne geliyordu?
Altı. Iska. Iska. Yedi.
Altı.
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 Onda bitiriyoruz bunu.
Peki altıdan yedi.
Yedi. Yedi. Sekiz.
Sekiz.
Daha sert vurmam lazım aslında değil mi? He?
Dokuz.
Dünyanın en serti vur.
Allah.
Dokuz.
Ha? Vurdun mu? Cevap versene.
Tamam hadi.
Dokuz.
Hadi anne. On.
On.
Tamam.
Şimdi.
Ketçaplı.
Geleceğim. Hayır.
Ne yapıyorsunuz ya?
Tamam. Çok döktün ya.
Tamam. Linoş çekil sen.
Aa.
Yalan.
Şimdi.
Şimdi elini iyice getirmen lazım.
Tamam başlıyoruz. Tamam. Bir, iki, üç başla.
Oy.
Anne çok korkuyoruz.
Bir, iki, bir. <laughs> İşte halıya dökülür ha.
Ya.
Dur annem tamam kızım dur.
Yapma Lina.
Meyra çekiyorsun değil mi?
Yok baba çekmiyorum.
İki.
İki.
Esra sen de bu kadar hızlı değildin.
Ben söyleyeceğim.
Sen şimdi suratına vurursan görürsün.
Ben. Üç.
Üç.
Ben söyleyeceğim.
<laughs> Ketçaba gelmiyor.
Ben söyleyeceğim. Ya ben söyleyeceğim.
Sen ama çok uzak duruyorsun, açın şey.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Hayır be. Dur tam üç. Üç tamam.
Linoş çekil. Kızım ne? Şuraya geçer misin?
Tamam. Tamam. İnanmıyorum. Ne yaptın? Seni
<laughs> Tamam kes kes kes.
amacım buydu değil mi senin?
Kes kes.